Evet dostlar, ben Bahadır, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte DC Premium'la farmımızın 23. günündeyiz sanırım. Neler yaptık, çarımızın itemleri neler, bunlardan bahsedeceğiz. Olimpiyatın durumu hakkında konuşacağız. Ettiğimiz kar hakkında konuşacağız, ne kadar kastığımız hakkında konuşacağız, klanımız hakkında konuşacağız. Videoyu sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Çok değerli bilgiler de vereceğim bu videoda, öyle düşünüyorum. Olimpiyada ya da eski serverlarda başlamak isteyen arkadaşlar hakkında arkadaşlar. Öncelikle şu an çar çok yüksek güçlü. Yani aşırı güçlü. Bunun en büyük sebebi serverda Murat diye bir arkadaşım var. O arkadaştaki kullanmadığı itemlerini bana verdi. Ben kullanıyorum. Aynı zamanda da kendi itemlerimi geliştiriyorum. Bildiğiniz üzere Dual George 2'm vardı. Onları geliştirdim. Dual George 3'üm var şu an. Onun dışında Dual Lego 2'm var. Bildiğiniz üzere BDN 3 ve Judo 3'üm vardı. Onlar da değişti. Out 3 ve Elfbelt 3 var şu an karakterde. Onun dışında artı 2 Iron Neck, artı 2 Iron Belt var. Murat'ın bunlar. Bu eşyalar işte CZ'de farm atarken genelde bunları takıyorum. Çünkü slota baskına geliyorlar. Asaslar. Eğer antidefim yoksa tek yiyorum. Ama antidefim varsa Cereyanını verip amel defterini kapatıyoruz arkadaşlar. En büyük olay artı 8 Dark Knight Crossbow'um var şu an. Bu acayip değerli bir item. Server'da sadece 3 tane var bundan. Yani ben hayatımda böyle bir item kullanmamıştım daha önce. Çok zevkli arkadaşlar yani. Dark DKC ile oynaması çok zevkli. İmkanı olan varsa tavsiye ediyorum, DKC 7 ile falan oynasınlar. Acayip zevkli. Patlıyor. Amel defteri kapanıyor adamın CZ'de zaten. Onun dışında benim kaç GB'm var total olarak çara baktığımız zaman. Daha önce bu 16 GB bağış gelmişti. Bu bağışı Kok 3'ün birine sayıyorum. Onun dışında benim Kok 3, Lego 3, 2 dual var. Şu an tamamen bana ait olan. 15 GB bu. Kok 3'e baktığımız zaman da 27-28 GB'ye yakın bir param var. Onun üstüne alsat yapıyorum aktif olarak arkadaşlar. Bu yaptığım alsatta en son 199 tane buz kurmuştum. Onlar alındı. Buz fiyatları da acayip yükseliyor olimpiyada. Onları aldım. Şimdi bunları satacağım. Burada total bir 5 GB nakit param var benim. Yani nereden baksanız benim kendime ait 30 GB'nin üstünde bir para birikimim var bu serverda. Bildiğiniz üzere ben bu server'a 10 GB ile başlamıştım. GB 30 liraydı. Şu an GB'nin siteye satışı 50 liraya kadar yükseldi arkadaşlar. Bütün eşyaların fiyatları yükseldi. Ben söylemiştim zaten, ben bu server'ın fiyatlarının, GB fiyatının yükseleceğini düşünüyorum.
Karantina muhabbetlerini herkes oynayacak. Hem ondan oynuyor, yükseliyor. Hem de tabii ki benim için gelen birçok arkadaş oldu bu server'a. Onlar sayesinde de Olympia hype'landı ve yükseldi arkadaşlar. Şu an GBS en düşük server olarak gözüken server Olympia olsa bile göreceksiniz ilerleyen günlerde şu an GBS 52-53 lira civarlarında, 60 lirayı geçecek arkadaşlar. Rosetta'da 1+1 etkinliği var. Benim kendi düşüncem Rosetta'daki 1+1 etkinliği bittikten sonra bu 1+1 etkinliği Olympia'ya gelecek. Olympia'da hype'lanacak, GBS yükselecek inşallah. <clears throat> Zaten itemlerin değerleri acayip yükseldi. Mesela ben BDN 3'ümü 500 M'e alırken aldım. 7 GB yakın bir fiyattan sattım. Yani 2 GB sadece oradan kar ettim. Ettiğim 2 GB'de TL olarak 30 lirayken 50 lira yükselince ettiğim yüksek benim kar sadece bir tane item'dan 200 lira 300 lira yakın bir kar etmiş oluyorum yani. Öyle düşünün. 200-300 değil tabii canım, 100-150 de yani öyle düşünün. Her itemden böyle kar ettim. 8 chitin seti ben 2 GB yakın bir fiyata alırken 8 chitin set şu an 5 GB arkadaşlar. Onun dışında şu an klandan 3 GB alacağım var benim. Neden? Şunu aldım. Royal Emblem. Bu 120 M civarlarında 1.5 GB satılıyor. Ben 120-110 M almıştım. Bir tane arkadaşı Battle Priest'e DB Priest'e çevirdik. Onun da parasını ben verdim. Onun dışında bir de Royal basılacak klan. Evet. Klanımız şu an A1 İslion bastık. Az bir NP eksiğimiz kaldı. Onu da tamamladıktan sonra Royal olacak klanımız. Bildiğiniz üzere klanda hep 70 level, 69 level arkadaşlar vardı. Bu arkadaşlar levellerini kastılar. Şu anda klanda 2 kişi, 3 kişi haricinde herkes 80 levelin üstünde ve XP kasmaya devam ediyor aktif olarak. Gecenin bu saatinde çok fazla kişi online. Şu an gece saat 3'ü 50 geçiyor arkadaşlar. Sahur yapacağız birazdan. Onun dışında biz bu klanı kurduk. 80 levelin altında olan arkadaşlar için de Ali açtık yeni. O Ali'de de 80 levelin üstünde altında kalan arkadaşlar klanda olacaklar. Olimpiyada oynayıp benimle birlikte oynamak isteyen arkadaşlar olursa, yani çarının seviyesinin önemi yok, eşyasının önemi yok. Kendini geliştirmek için bizim Ali'mize gelebilirler. Kendilerini geliştirip itemlerini tamamladıktan sonra, çarını güçlendirdikten sonra üst klanı alacağız arkadaşlar. Bizim klanımız ne yapıyor şu an? Aktif olarak Bifrost'lara katılıyoruz. Ve ufak ufak PK atmaya başladık abi. Gördüğünüz gibi sağ tarafımız 15K yükseliyor giderek. JR'lerde akşam takılırken, farm yaparken klanca PK'larda kasıyoruz. Ben acayip keyif alıyorum şu an oyundan. Yani zaten amaç da keyif almaktır bu oyunda yani. Keyif alıyorsan bitmiştir. Ben keyif alıyorum ve keyif aldığım zaman onun üstüne kazanıyorum arkadaşlar. Farkında olmadan.
Kastım parayla eşyalarımı geliştirerek kazanıyorum. Şimdi benim hedefim Dual Lego 3 yapmak. Sonraki hedefim ne olacak? Bu kombin seti satın almak arkadaşlar. Sonraki hedefim ne olacak? Tabii ki Dark Knight Crossbow 8'i ben alamam. Bana bütçem yetmez. Bu itemin değeri şu anda 18-19 bin liraya kadar yükseldi. Dark Knight Crossbow artı 7'ler 3000 liraydı, 2900 liraydı. Şu anda 4,5 fiyat çekiyorlar. Artı 8 10-11 iken 17-18'e yükseldi. Bütün itemler, bütün her şey değerlendi. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama bizim olimpiyada busların buyları 1.600'dü. Selleri 1.700'dü. Ben başladığım zaman server'a. Bakalım şöyle. Şu arkadaş kaçtan oluyor? 1.875'ten oluyor arkadaşlar. Var mı başka? Gösterelim. Bu kaçtan oluyor? Bu 1.650 ama bunu atan imkansız olmaz. Buz fiyatlarının selleri 2M 150K'ya kadar çıktı. Ben kendim 1.800'den buyu açtım. Ona attılar. Bakın 1.875 bir tane daha var burada. Şu arkadaşı bakalım. 1.875 aynı şekilde. 1.875. Yani 1.900 buyları var busların. Selleri de 2M 199K, 2M 200K'ya kadar yükseldi. Yani bir server'ın bakıldığı zaman buz fiyatı 2400 ise okeydir. O serverda upgrade oluyordur. O serverda can vardır demektir en basitinden. Gördüğünüz gibi 2254 tane koymuş bu arkadaş. Şurada satan var mı başka buz? Evet, ulan ben video çekeceğim diye buz pazarını koydum. Hepsini çekmişler, ne var ne yok. Neyse ben bunları zaten 199 tanesini 3.5 GB falan aldım. Şimdi satarken ben bunları acayip bir kar edeceğim. 70'e yakın bir kar edeceğim ki sabaha kadar 100 tanesinin satılacağını düşünüyorum. Onun dışında bu ve Weapon Breaker'ları koyacağız pazara. Weapon Breaker'larımız da satılacak. Bankada satılacak çerçöp var. Cartçut yine üstümüze 6-7 GB nakit para geçecek arkadaşlar. O parayla ben Lego'nun birini üçleyebilirim ama pazar yapmaya devam edeceğim. Çünkü pazar yapmak gerçekten kazandırıyor arkadaşlar. Ben ufak ufak videolar çektim ama yapamıyorum videosunu. Mesela ne vardı bende? Çitim vardı. Sanırım fazladan 9 yok. Gaps mı vardı? Önceki videoda hatırlamıyorum. Onu sattım. Gaps sattım. Çitin aldım. Sattım. Iron Impact 8 aldım. Hellbreaker 7 aldım. Satıyorum sürekli. Ucuza alıyorum. Pahalıya satıyorum. Gerçekten çok pahalı var. Ama ben koşturmuyorum. Akşamları yarım saat geliyorum buradan bakıyorum. Ha, ne basmış? Salamander Staff 7. Alayım kardeşim 5'e uygunsa. Onu yazıyorum. Onu gördüğümü yapıyorum. Bu da güzel kazandırıyor bana. Pazar serisi İnşallah böyle gerçekten tam anlamıyla pazar yaparsam yaparız. Önümüzdeki ay hedeflerim çok yüksek. Şu an bu Nisan ayı bitiyor. Mayıs ayında 30 günlük çok yüksek bir hedef serim var. Umarım başlayabilirim Allah'ın izniyle de güzel bir şekilde devam eder. Şu anda size spoiler vereyim. Pazarla alakalı olacak ve yüksek hedef GB'miz olacak arkadaşlar. Şu an bizim buradaki hedefimiz neydi geldiğimiz zaman? Biz bir ayda itemlerimizin parasını çıkartalım. DC Premium'un parasını çıkartalım. Bize kafi kalırsa da üstüne çar yaparız demiştik. Şu an onun çok üstüne çıktık. Ama şimdi şöyle de bir şey var şimdi. Benim emanet item var. Destek olan arkadaşlar var. Ben Şu an full artı full okçuyla oynuyorum. Benim 3700'e kadar AP'm oluyor. O yüzden çok rahat kasıyorum. Ama yeni gelen arkadaşlar 2000 AP, 2100 AP oynadığı için zorlanıyorlar. Bundan dolayı Olimpiyaya gelmek isteyen arkadaşlara şunu söyleyeceğim. Az çok birazcık iteminiz olması lazım. Akşam 4'ten 5'ten sonra iteminiz yoksa kasamazsınız. Sabahları da biraz iteminiz olmasın ki slotunuza sahip çıkın arkadaşlar. Ben de zaten şahsen şu çarla akşamları farm atmıyorum. Sadece yayın esnasında farm atıyorum. Yayının dışında kalan esnalarda da pazarda dolanıyorum, takılıyorum, farklı oyunlar oynuyorum. UTC giriyoruz, JR giriyoruz, o kadar. Bakalım JR Silver Gem yine birkaç tane biriktirdim. Günlük questleri yapmaya devam ediyorum. 12 tane oldu. Geçen 10 taneydi galiba. Giremedim yani. Oynayamıyorum <laughs> abi yayından sonra. Yayında oynuyorum sadece oyunu. Var mı Silver Gem'im? 4 tane yine olmuş. Bunların da mesela bakın bakalım birlikte Silver Gem'lerin fiyatı 2.800'den buyu vardı. 3M'den seli vardı arkadaşlar. Bir hafta önce, çok değil, bir hafta önce öyleydi. Şimdi gelin bakalım Silver Gem'lerin sell fiyatları ne olmuş? 5M. 10 tane koymuş. Bir tane pazar bakmayalım. Hepsine bakalım. Silver Gem. 5M 100K. 5M 250K. Görüyorsunuz. Silver Gem'lerin fiyatları da tavan yaptı. Yani şunu görüyoruz. Server canlandı arkadaşlar. Artık o benim 10 GB'yi dizdiğim char'la attığım farmı bu serverda yapamayız. Server artık yükselişe geçti. Bu yükselişe devam edecek. 5349 bunlar gerçi real pazarcılar. Bunlar buradakiler direkt o pazar yapanlar. Bak Fragment Gem Limited şirketi diye açmış mesela. Yani yatırım tam zamanı şu an. Benim düşüncem Olimpiyaya. Bundan 2 hafta sonra, yani şu andaki fiyatı dizdiğiniz çarı 2 hafta sonra olimpiyada imkanı yok dizemezsiniz. Benim düşüncem o. Zaten benim 10 GB dizdiğim okçuyu dizmeye kalksan şu an en az 20 GB istiyorsun. Yani 20 GB sayman gerekiyor okçuyu dizmek için. 2 kat değerlendi. Bir iki kat daha değerlenir diye düşünüyorum. Sizlerin değerli yorumları bu konuda ne? Onu da sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Onun dışında söylemek istediklerim bu kadardı. Çarımızı gösterdik. Çar güçlü. Farklı ne istersiniz? Nasıl bir içerik yapalım? Sizlerle neler paylaşalım? Bunları görün. Birkaç tane daha farm slotunu çekmek istiyorum ama gördüğünüz bu çarla çok farm atmıyorum artık. Birazcık daha PK atıyoruz CZ'de. Ben artık keyfini çıkartıyorum tamamen. Tabii ki çarımızda JR'lere, FT'lere, etkinliklere alsat yaparak ufak çaplı farmlarla yükseltmeye devam edeceğiz. Çarımızı maksimum ulaştıracağız arkadaşlar. İnşallah yani 3 ay sonra, 4 ay sonra şu gördüğünüz çar tamamen benim kendi çarım olur, olabilir. 83'e kasıyoruz. %65 oldu. Bir sonraki çar videosunda büyük ihtimalle yani çar tanıtım, yani bir aylık DC Premium bitti. Ne kastık videosunda görürsünüz. 83 olmuş olur. Sanırım 6 gün sonra falan çekeceğim onu da. Çünkü tam 15 günlük Switch Play kırdırdım yeni. Ondan dolayı şu an 21 gün var gözüküyor. Yani 6 gün sonra aslında bir aylık DC Premium'umuz bitmiş olacak.
Söylemek istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Beni destekleyen, like atan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamı için benim her gün 6'da video atmamı istiyorsanız bana bir like atarsanız, kanala abone olursanız, değerli bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Unutmayın ki sizin yorumlarınız benim için altın değerinde arkadaşlar. Ben yorumlarınızın hepsini birer birer okuyorum. Birer birer elimden geldiğince cevaplıyorum dostlar. Söylemek istediklerim bu kadardı. Haters gonna hate. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.